Sözlükte bağ, ilişki anlamına gelen sıla kelimesi ile ana rahmi veya mecazen insanlar arasındaki soy birliği manasındaki rahim kelimelerinden oluşan sıla-i rahim terim olarak kan bağı ve evlenme yoluyla oluşan akrabalık bağlarını yaşatma, akrabalarla ilişkiyi sürdürme, haklarını gözetme, onlara ilgi gösterme, iyilik ve yardımda bulunma, ziyaret etme şeklinde açıklanmaktadır. Nisa suresinin ilk ayetinde Allah'a saygısızlığın hemen arkasından akrabalık haklarına riayet etmemekten sakınılması istenmekte olup İslam alimleri bu ayete ve daha başka ayet ve hadislere dayanarak sıla-i rahmi gözetmenin vacip, sıla-i rahmi terk etmenin ise haram olduğunu bildirmişlerdir.